E T V Kayseri ekranlarından günaydınlar, mutlu sabahlar efendim. Sabah postasıyla karşınızdayız. Tarihler yirmi beş Haziran Çarşambayı gösterirken hafta ortasında şehrimizde, ülkemizde ve dünyamızda neler yaşandı? Bunlar gazete başlıklarına ve bizim ana haber bültenimize nasıl yansıdı sizlerle paylaşacağız. Kayseri Gerçek Haber'le şehrimizin gündemine başlayalım. Sürmanşette Türk İş'ten hükümete karşı eylem planı, bu işin sonu greve kadar gider başlığına yer verilmiş. Türk İş Kayseri İl Temsilciliği, kamu toplu iş sözleşmeleri görüşmelerinin tıkanması üzerine hazırladığı altı maddelik kapsamlı eylem planına Erciyes Üniversitesi'nde yaptığı basın açıklamasıyla start verdi. Türk İş Kayseri İl Temsilcisi İdris Güven yaptığı açıklamada maaşlarımızla bir ayı değil bir haftayı bile çıkaramıyoruz. Kiralar uçmuş, faturalar gelirken ellerimiz titriyor, uykularımız kaçıyor, çocuklarımızın beslenmesini, kitap defter masrafını karşılayamıyoruz. Geçim sıkıntısı bugün kamu işçisinin en yakıcı sorunu haline gelmiştir. Zordayız, geçinemiyoruz. Bu işin sonu greve kadar gider dedi. Ataman'dan Arıkan'a Şeyh Said tepkisi bir diğer başlık. Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan'ın Diyarbakır sekizinci olan il kongresinde söylediği, Türkiye'de Şeyh Said'in, Said Nursi'nin, Seyit Rıza'nın mezar yerleri halen bilinmiyor. Devlet artık bu ayıba son vermeli ve mezar yerleri derhal açıklanmalıdır sözleri tepkiyle karşılandı. Yakışmadı Sayın Arıkan, hiç yakışmadı diyen İYİ Parti eski İl Başkanı Sebati Ataman Arıkan'ı eleştirdi. Ataman, sizin de Fesli Kadir'den tarih öğrendiğiniz, onun öğrencisi olduğunuz aşikar ifadelerini kullandı. Ve devam ediyoruz efendim manşetle Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy tarafından törenle hizmete sunuldu. İl Halk Kütüphanesi törenle açıldı. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy efendim dün bir dizi ziyaret kapsamında Kayseri'deydi ve Kayseri programı kapsamında Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi içerisine açılan İl Halk Kütüphanesi'nin de resmi açılış törenini gerçekleştirdi. Detayları bir numaralı haberimizden izleyelim.
Avrupa'nın sayılı kütüphane komplekslerinden biri olarak öne çıkan Rami Kütüphanesi'ni de aynı düşünceden hareketle halkımızın hizmetine sunmuştuk.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy bir dizi ziyarette bulunmak üzere Kayseri'ye geldi. Bakan Ersoy, Kayseri programı kapsamında Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde inşa edilen İl Halk Kütüphanesi'nin de açılışına katıldı. Bakan Ersoy açılışta yaptığı konuşmada şu ifadelere yer verdi.
Avrupa'nın sayılı kütüphane komplekslerinden biri olarak öne çıkan Rami Kütüphanesi'ni de aynı düşünceden hareketle halkımızın hizmetine sunmuştuk.
Rami Kütüphanemiz iki yılda altı milyondan fazla ziyaretçi ağırladı. Açılışını gerçekleştirdiğimiz bu kütüphanenin beş üniversiteye ve yaklaşık yetmiş bin öğrenciye ev sahipliği yapan Kayseri'de hem gençlerimiz hem de Kayseri halkı tarafından büyük ilgi göreceğine yürekten inanıyorum. dokuz yüze yakın oturum kapasitesi ve yüz yirmi dört bin kitaplık zengin koleksiyonuyla öne çıkan bu kıymetli merkezde bebekler ve çocuklar için özel olarak tasarlanmış sıfır üç ve dört altı yaş grubu bölümleri de yer almakta. Gençler ve yetişkinler için okuma ve araştırma salonları ile birlikte multimedya alanları da kullanıcılara hizmet verecek. Kütüphanemizde ayrıca gençlerimiz, öğrencilerimiz için maker, kimya, matematik ve zeka atölyeleri de yer alacak. Konferans salonu, cep sineması, süreli yayınlar bölümü, kent kitaplığı, gazete arşiv ve özel eserler koleksiyonu ile bu kütüphane çok yönlü bir kültür ve eğitim merkezi olarak hizmet verecek. Değerli misafirler, Kayserimiz tarih boyunca ilim ve irfanın merkezi olmuş, sayısız alim ve düşünür yetiştirmiş bir şehrimiz. Bu topraklara böylesi büyük bir donanımlı bir kütüphane kazandırmak, geçmişin birikimini geleceğe taşıma sorumluluğumuzun da bir parçası. Bu vesileyle başta Sayın Cumhurbaşkanımıza vizyoner liderliği için, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımıza bu değerli katkılarından dolayı emeği geçen tüm kurumlarımıza ve çalışanlarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Yeni kütüphanemizin Kayseri'mize, milletimize ve tüm kültür hayatımıza hayırlı olmasını dilerken sizleri saygıyla selamlıyorum.
Devam ediyoruz efendim bir diğer başlıkla. Organize suç örgütüne operasyon, iki FETÖ üyesi yakalandı denilmiş ve haberin detayları sayfa üçten aktarılmış. Devam edelim diğer başlıklarla. Uşak Üniversitesi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik yılı mezuniyet töreni kapsamında AK Parti Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı Hulusi Akar'a Uluslararası İlişkiler alanında Fahri Doktora unvanı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Eski Bakanı Taner Yıldız'a da onur belgesi takdim edildi. Akar'a Fahri Doktora, Yıldız'a onur belgesi verildi. Avukatlar savunmayı savunmak için yürüdü. Türkiye Baroları ve Barolar Birliği savunmayı savunmak için İstanbul Çağlayan Adliyesi'nden İstanbul Barosu'na kadar yürüdü. Yürüyüşe Kayseri Barosun, Barosu'ndan Baro Saymanı Gülen Aygök ve Yönetim Kurulu üyesi Cemil Buğra Yakut da katılarak haksız tutuklama kararına karşı hazırlanan itiraz dilekçesine Kayseri Barosu adına imza attılar. Devam ediyoruz efendim.
Navruz'dan AK Parti ve M H P'ye ziyaret. Hak İş Konfederasyonu İl Başkanı ve Hizmet İş Sendikası Kayseri Şube Başkanı Yavuz Navruz, AK Parti ve M H P İl Başkanlıklarını ziyaret etti. Ziyarette kamu çerçeve protokolü sürecine ilişkin sendikanın istek ve talepleri iletildi. Kayü, İncesu, Ayşe ve Saffet Aslan S H M Y O'da tören. Kayseri Üniversitesi İncesu, Ayşe ve Saffet Aslan Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nun mezuniyet ve şet bağlama töreniyle eğitim binasının açılışı yapıldı. Oruç Reis kentsel dönüşüm kuralları çekildi. Bir diğer başlık efendim, detayları beş numaralı haberimizden izleyelim.
Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Oruç Reis Mahallesi'nde yürütülen ve Türkiye genelinde örnek gösterilen kentsel dönüşüm projesinin ikinci etap kura törenine katıldı. Kadir Has Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleşen Oruç Reis Kentsel Dönüşüm Kura Çekim Töreninde Başkan Büyükkılıç, hak sahipleriyle yakından ilgilenerek törenin hayırlı uğurlu olması temennisinde bulundu.
Çözüm sizlerle işbirliği halinde olur. Yerinde dönüşüm mantığı içerisinde bu çalışmaları yapmaya devam ediyoruz. Biz sizden gördüğümüz sıcaklığı, sizden gördüğümüz samimiyeti gerek e, dönüşüme hazırlık aşamasında, gerekse bu süreçleri yönettiğimiz aşamalarda her geldiğinizde gittiğinizde daire başkanımızın da bize söylediği Allah'a şükür başkanım takıldığımız hiçbir yer olmadı diye ifade etmek suretiyle bizim işimizi kolaylaştırdınız.
Oruç Reis Kentsel Dönüşüm Projesi'nin tanıtım videosunun izletilmesinin ardından noter eşliğinde doksan metrekare, yüz yirmi metrekare ve yüz kırk metrekare konutların hak sahipleri için kura töreni gerçekleştirildi. Kura çekimiyle altı yüz on sekiz bağımsız bölüm hak sahiplerine teslim edilirken projede birinci ve ikinci etap olmak üzere toplamda bin yüz bağımsız bölüm için uzlaşma sağlanmış oldu.
Devam ediyoruz efendim Kayseri Anadolu Haber'le. Emlakçıların umudu gurbetçiler başlığıyla. Kayseri'de gayrimenkul satışlarının kış sezonunda durgun geçtiğini ifade eden Emlakçılar Odası Başkanı Selim Atasoy, umutlarının gurbetçi vatandaşlar olduğunu söyledi. Başkan Atasoy ayrıca gurbetçi vatandaşları da dolandırıcılara karşı uyararak oda üyesi emlak ofislerinden alışveriş yapmalarını istedi. Pencereden düşen çocuk ağır yaralandı. İki katlı binanın birinci katındaki pencereden düşen altı yaşındaki M A isimli çocuk ağır yaralandı denilmiş ve detaylar sayfa ikiden aktarılmış. Malum havalar sıcak efendim. Evet, e, balkon kapıları, pencereler açık bir şekilde oturuluyor. Ama evin içinde küçük bir çocuk varsa güvenlik önlemlerinin üst düzeyde alınması gerektiğini bir kez daha hatırlatmakta fayda var.
Hoseyni imzaladı. Bir diğer başlık, Kayserispor dört sezondur savunmada görev alan İranlı stoper Majid Hoseyni ile sözleşmesini iki yıl uzattı. Hoseyni geçtiğimiz sezon takımının kümede kalmasında büyük rol oynadı. Ve manşet, kuraklık tehdidi. iki bin yirmi beş Mayıs ayı verilerine göre İç Anadolu'da sıcaklıklar arttı, yağışlar azaldı. Kayseri'de durumlar şimdilik olağan seyretse de bölge genelinde kuraklık riskinin büyüdüğü ifade edilirken önümüzdeki dönemde acil önlemlerin yeniden gözden geçirilmesi gerektiği belirtiliyor. Gübre ve yem fiyatlarına haftalık zam şoku. Tarım ve hayvancılığın önemli merkezlerinden Kayseri'de üretici artan maliyetler nedeniyle endişeli. Son bir haftada gübre, yem ve mazot fiyatlarındaki sert yükselişler özellikle kırsal ilçelerde geçimini tarım ve hayvancılıkla sağlayan binlerce kişiyi doğrudan etkiliyor. Devam edelim. Gönüllü Hekimler Projesi'nde başvurular başladı başlığıyla. Yeşilay Kayseri bağımlılıkla mücadelede mesleki dayanışma, bilimsel bilgi ve sosyal sorumluluk amacıyla düzenlenen Gönüllü Hekimler Projesi için Kayserili hekimlere çağrı yaptı. Kızılcahamam kampı tamamlandı. Bir diğer başlığımız efendim, detaylar iki numaralı haberimizde.
AK Parti Genel Merkez Teşkilat Başkanlığı tarafından yirmi iki yirmi dört Haziran tarihleri arasında düzenlenen İl Başkanları ve İl Koordinatörleri Çalışma Kampı programı Ankara'nın Kızılcahamam ilçesinde gerçekleştirildi. Üç gün süren kamp boyunca teşkilatların istişare, koordinasyon ve motivasyon gücünü artırmayı amaçlayan birçok toplantı ve oturum gerçekleştirildi. Program bugün yapılan değerlendirme toplantılarıyla sona erdi. Programa AK Parti Kayseri Milletvekili ve Kahramanmaraş İl Koordinatörü Şaban Çopuroğlu'yla AK Parti Kayseri İl Başkanı Hüseyin Okan'dan da katılım sağladı. Kamp boyunca teşkilatın gelecek vizyonuna yönelik önemli değerlendirmeler yapıldı, tecrübe paylaşımları gerçekleştirildi. Programda AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş, AK Parti Teşkilat Başkanı Ahmet Büyükgümüş, AK Parti Tanıtım ve Medya Başkanı Faruk Acar, AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik ve AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler de yer alarak teşkilat mensuplarıyla bilgi ve birikimlerini paylaştılar. Kampın sonunda değerlendirmelerde bulunan AK Parti Kayseri İl Başkanı Hüseyin Okan'dan şu ifadeleri kullandı. Bu program teşkilatımız adına çok büyük bir anlam taşıyor. Üç gün boyunca teşkilatlarımızın daha verimli çalışabilmesi adına önemli istişareler gerçekleştirdik. Hem kendi ilimiz hem de ülkemizin geleceği için verimli bir kamp süreci geçirdik.
Gazete Kayseri ile devam ediyoruz efendim şehrimizin gündemine. Manşette Umudun adı gurbetçiler başlığına yer verilmiş. Gayrimenkul sezonunun beklenenin altında geçtiğine işaret eden Emlakçılar Odası Başkanı Atasoy, esnafın umudunu gurbetçilere bağladığını belirtti. Son iki sezonun ardından beklenti büyük dedi. Tarihi konak için çalışmalar başladı. Tarihi eserleri restore ederek ilçenin ruhuna dokunan Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Bağpınar Mahallesi'nde bulunan iki katlı konağın restorasyonu için proje çalışmalarına başladıklarını söyleyerek Koramaz Vadisi'ne güzel bir sosyal tesis kazandıracaklarının da müjdesini verdi. Bu sergide eserlerin kokusu misafirleri karşıladı denilmiş efendim. Detayları dört numaralı haberimizden izleyelim.
Kayseri'de araştırmacı, gazeteci ve yazar Çetin Agaşi tarafından kadın ve çocuk temalı yağlı boya resim sergisinin açılışı yapıldı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Sanat Galerisi'nde düzenlenen açılışa Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, protokol üyeleri ve vatandaşlar katılım sağladı. Programın açılış konuşmasını yapan araştırmacı, gazeteci ve yazar Çetin Agaşi şunları söyledi.
Hiç böyle bir planım yoktu. on birinci kitabımı çalışıyordum, Ultimaton isimli. E, ve boş zamanlarda da otuz beş yıl düşünüp kurduğum, e, belli boşluklarda resim yapıp yaptığım birkaç resmi de eşi, eşe dosta hediye etme planım vardı. Burada bir dostuma yaptığım birkaç resmi gösterdim. O dostum da benden habersiz buranın müdürü Fatma Hanım'a göstermiş. Israrla benimle diyaloğa geçti. Kendisiyle bir araya geldim ve dedim ki ben öyle bir sergi falan düşünmüyorum. Ben gazeteci yazarım, ressam değilim. Deşarj olmak için yapıyorum. Ve proje öyle bir hale geldi ki bugünkü içeride biraz önce göreceğiniz hale geldi. Ee, hoşuma da gitti. O zaman dedim konsepti şöyle yapalım. Çetin Agaşi on ikinci kitabını kelimelerle değil, bu sefer fırçayla e, ve boyalarla derdini anlattı diyelim. Olursa e, ben varım dedim.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç da Kayseri eğitim ve kültürün merkezi haline getirmeye çalıştıklarını ifade etti.
on beş tane kütüphanemizin olduğunu da bir kez daha ben buradan hatırlatarak Kayserimizi müzelerimizle ilgili, kütüphanelerimizle ilgili, üniversitelerimizle ilgili adeta eğitimin ve kültürün merkezi anlayış içerisinde bir şehir oluşturma yönünde gayretlerimizi sürdürüyoruz.
Kayseri Valisi Gökmen Çiçek de sergimizin Kayserimize hayırlı olmasını ve bundan sonra açacağımız diğer sergiler için de teşvik edici anlam kazandıracağını düşünüyorum dedi.
Kayseri çok mümbit topraklar. Önemli değerler yetiştiriyor.
Türkiye'de sanatta, kültürde aslında adından söz ettirecek, segmenti daha yukarılara çıkaracak isimler yetiştiriyor. Bugün Kayseri'den çıkmış bir değerimizin sergisindeyiz. Çetin Ağaşe on bir kitap değil mi Çetin Bey? on bir kitapla Türkiye'nin her yerinde, kitapçılarında, raflarında satırları, yazdıkları merakla okunan bizim önemli bir değerimiz.
Konuşmaların ardından yapılan kurdele kesimiyle sergi ziyareti açıldı.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Protokol üyeleri de sergiyi gezerek eserler hakkında bilgiler aldı.
Evet, bu haberle birlikte şehrimizin gündemini noktalıyor. Yaygın medyayla ülke ve dünya gündemiyle devam ediyoruz efendim. Sözcü gazetesinin manşetinde Profesör Özdağ Sözcü aracılığıyla iktidara seslendi. İç barış olmadan iç cephe güçlenmez başlığıyla. Silivri'deki esareti geçen hafta sona eren Ümit Özdağ, İsrail-İran savaşını gerekçe göstererek birlik çağrısı yapan iktidarı samimi bulmadı. Nedenini ise şöyle açıkladı. Türkiye'nin yapması gereken bir numaralı şey iç cepheyi zayıflatan düşman ceza hukuku uygulamalarına son vermek. İç barış olmadan iç cephe güçlenmez. Bugün ülkemizde iç barış yok. Büyük baskı, iki farklı hukuk uygulaması var. Bu milletin büyük bölümünü tehlikeli şekilde iktidara yabancılaştırıyor. İç cephe istediklerimiz verilmezse düşmanla işbirliği yaparız diye aba altından sopa gösteren teröristler ve temsilcileriyle pazarlık ederek güçlenmez. İç cephenin güçlenmesi için fikir özgürlüğü, adalet, partizanlığın bitmesi, çalışanın hakkını alması ve insanların devlete güven duyması gerekir dedi. Sözcü gazetesinin ardından geçiyoruz Hürriyet gazetesine. Erdoğan Trump'la görüştü. Ateşkes kalıcı olmalı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Hollanda'da düzenlenen NATO zirvesinde İsrail-İran arasındaki ateşkesi başlatan A B D Başkanı Trump'la kritik bir görüşme gerçekleştirdi. Milliyet gazetesinde ise dostlar savaşta görsün, laubali savaş başlığına yer verilmiş. A B D'nin İran'ın nükleer tesislerine düzenlediği saldırıların ardından yetmiş yedi nokta seksen bir dolara kadar yükselerek yaklaşık beş ayın zirvesini test eden Brent petrolün varil fiyatı dün ateşkes açıklamasından sonra yüzde üç nokta dört azalışla altmış yedi nokta on bir dolara geriledi.
Herkes tatmin oldu. Uzmanlar ne diyor? Uzmanlar Milliyet'e danışıklı dövüş iddialarını ve böyle savaş olur mu sorusunu yanıtladı. Emekli Büyükelçi Ümit Pamir, herkesin tatmin olduğu berabere bir maç oldu dedi. Stratejist Ömer Özkızılcık'a göre kazanan en e, kazanan çok net İsrail ama on gün daha devam etseydi İsrail'in nefesi yetmeyebilirdi. SETA'dan Murat Aslan da mış gibi savaşmak gibi yeni bir kavram ortaya çıktı ifadesini kullandı. Ve Akşam Gazetesi efendim. Maydanoza, Maydanoza yeni dalga operasyon. T M S F'nin kayyum atadığı döner zinciri Maydanoz'da örgütlenen FETÖ'cülere yönelik operasyon sürüyor. Yeni dalgada sekiz ilde altmış zanlı gözaltına alındı. üç örgüt üyesinin ise yurt dışında olduğu belirlendi. Ve Cumhuriyet Gazetesi efendim, Kılıçdaroğlu kayyuma bırakmam dedi. C H P yönetimi her karara direnecek. Gerekirse nöbet tutarız başlığıyla. C H P'de değişimin yaşandığı kurultayla ilgili dava yaklaşırken Mansur Yavaş, Vahap Seçer ve Engin Özkoç'tan oluşan heyet Kemal Kılıçdaroğlu'nu hafta başında ziyaret etti. Kılıçdaroğlu'nun heyete partiyi kayyuma bırakamayacağını ve mahkemeden önceki yönetimi geri getirecek bir karar çıkarsa buna uyacaklarını söylediği öğrenildi. Ve Korkusuz Gazetesi efendim, kök maaşı düşük olan milyonlarca emekli sıfır zamla karşı karşıyaydı. Yazdık uyandırdık, kök maaşa zam geliyor. Korkusuz'un çağrısına kulak veren iktidar en düşük emekli maaşına zam yapmak için meclis tatile girmeden çalışma başlattı. Ve Türkiye Gazetesi. İsrailli bakan şimdi artık Gazze'yi vurmaya dönebiliriz. İsrail-İran ateşkesi Gazze içinde beklenti oluşturdu. Ana muhalefet lideri Yair Lapid, Gazze'de savaşı bitirelim çağrısında bulundu. Gazze'yi yakma, Mescid-i Aksa'yı, Aksa'yı yıkma hayalleri kuran kabinenin iki azılı üyesinden Maliye Bakanı, şimdi tüm gücümüzle Hamas'ı yok etmek için Gazze'ye dönüyoruz dedi. Ve Türk Gün Gazetesi, oyunlara karşı hazırlıklı olmalıyız. M H P lideri Devlet Bahçeli, İsrail İran'a saldırarak Gazze soykırımını perdelemek istemiş, terörsüz Türkiye'nin tekerine çomak sokmayı tertip etmiştir dedi. Oyunlara karşı hazırlıklı olmamız gerektiğini belirten Bahçeli, İsrail'e karşı ortak direniş hattı kurulması gerektiğini söyledi. Evet, Türk Gün Gazetesi'nin manşetiyle birlikte efendim yaygın medyayı da noktalıyor. Programımızın sonuna geliyoruz. Saatleriniz dokuz otuzu gösterdiğinde öncelikli olarak şehrimizin Kayseri'nin gündemiyle başladık. Hemen ardından yaygın medyayla ülke ve dünya gündemine göz attık. Yarın sabah saatleriniz dokuz otuzu gösterdiğinde birbirinden güzel haberlerle yeniden görüşebilmek temennisiyle. Hoşça kalın.